Eleriz gerekirse.
Tamam sen söyle.
Hayır.
Aslında böyle <laughs> söyle de sen daha tecrübelisin yok.
Hadi hadi. Hadi. Selam.
<laughs> Olmuyor.
Hadi yapabilirsin. Selam.
Tamam. Şimdi okeyiz. Selam, kanalımıza hoş geldiniz. Çok ciddi görünüyor. <laughs>
<laughs> Selam. Merhabalar. Bu bizim ilk videomuz olduğu için <laughs> öncelikle size birazcık böyle, yani neden böyle bir işe kalkıştığımızı anlatmak istedik açıkçası.
Evet.
Ben Fırat.
Ben de Ayşe.
Yani tatlı bir çift olduğumuzu düşünüyoruz.
Evet, sevgiliyiz.
<laughs> Evet, belki tanıyanlar da olur zaten.
<laughs>
Yani bir demiyorum. Çünkü aslında başka YouTube kanalımız da var. İşte annemle kardeşimle yaptığım benim. Şimdi biz de Ayşe'yle böyle bir kanal açmaya karar verdik. Bakalım, umarım güzel olur. Yani bilmiyorum nereye gideceğini bilmiyoruz, tahmin etmiyoruz.
Evet.
Ama en azından şey yaptık yani kafamıza koyduk. Birkaç ufak giriş ekipmanı aldık diyebilirim.
Evet.
Mikrofon gibi, tripod gibi. Yemek yemeyi seviyoruz. Sürekli yeni bir şeyler deniyoruz.
<laughs>
Dedik ki denemişken niye bunları videoya çekmeyelim madem.
Evet.
Daha kıyıda köşede kalmış şeyleri çekmek istiyoruz açıkçası.
Evet.
Mesela bugün ilk videomuz şey olacak. 35 liraya kıymalı pide artı ayran gibi bir şey.
Evet.
Nasıl olacak bakalım.
Aslında kanalı açarken en fazla buradan ilham aldık. Çünkü bize çok tuhaf geldi. 35 liraya nasıl ayran, nasıl pide artı ayran olabilir diye tuhaf geldi. Biz de dedik yani bir sürü böyle mekan var aslında. Bize denk geliyor bilmiyorum. <laughs> Tuhaf şeyler olan mekanlar. Denemek istedik.
Aynen. Aynen daha açıkçası böyle popüler mekanlardan ziyade daha kıyıda köşede kalmış. Hani daha önce tanıtılmamış mekanları tanıtmak istiyoruz. Bu minvalde hareket edeceğiz.
Evet.
Tabii şimdi bilmiyorum, ileride büyür kanal bir şekilde, hani birilerine ulaşırız, bir öneriler gelir. Bütçemizin uygun olduğu herhangi bir yeri denemeye çalışırız.
Evet.
Sevgilim şu an için birazcık konuşkan değil o kadar ama normalde çok konuşkandır.
Evet. Sürekli onaylıyorum.
Utanıyor şu an sadece ondan.
<laughs>
Ne diyelim başka? Kendimizden bahsedebiliriz belki.
Aynen.
Yani ben yüksek lisansımı yeni bitirdim. Doktora yapıyorum şu anda da. Ders dönemim bitmek üzere. Sevgilim.
Ben öğretmenim. Anaokulu öğretmeni. <laughs>
Umarım atanacak o da. KPSS'ye hazırlanıyor.
Evet. Umarım. Şans dileyin. Herkese de şans diliyorum bu arada. Yeri gelmişken az zaman kaldı. Şans ve zihin açıklığı diliyorum.
Ama burada biraz sıkıntı olmuyor mu? Herkes şanslı olursa nasıl olacak? Atama sayısı az.
Error. <laughs> Bilmiyorum.
Yani açıkçası kanalda potansiyel görüyorum ben. Çünkü hevesliyiz bu konuda. Ve aslında özellikle sevgilimin ışığının olduğunu düşünüyorum. Kamera açısından.
<laughs>
Ve şeyin de merak uyandıracağını düşünüyorum. Yani böyle bir kız, böyle bir çocuk hani nasıl falan filan diye. Oradan da yürüyebiliriz diye tahmin ediyorum.
Olabilir, evet.
Olabilir diyor. <laughs> Sevgilim burada beni övmen lazım bak.
Anlamadım ben onun ne olduğunu. Utandığım için her şeyi onaylamaya girdim. <laughs>
Tamam, şimdilik bu kadar. Girişimizi bu kadar yapalım. Bence yeterli. Kanalın adı da Tatatadım.
Evet.
Yani evet, anca aklıma geldi.
Şimdi mi söylenmeliydi peki? <laughs> Tamam.
İleride bir gün şey de yaparız yani. Jenerik menerik de yaparız belki. Ta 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 dım falan diye. Bakalım.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bir şey olmaz aslında.
Yoldayız.
Yolda mıyız?
Gidiyoruz ve çoktan çok acıktık. Ama bilmiyorum beklentilerimizi karşılayacak mı?
Evet ya.
Bizi doyuracak mı?
Ya ben bir de diyetteyim şimdi. Günde bir öğün yiyorum. Umarım <laughs> öğünüme değecek bir şey olur.
Umarım. Evet, geldik ve siparişimizi verdik.
Şimdi mekana geldik.
Bekliyoruz.
Mekan zaten çok yakındı bizim eve. Yani 5 dakika falan yürüme mesafesinde. Şöyle ilginçliği var. Pide artı ayran 35 lira. 10 tane lahmacun 150 lira. Yani günümüz koşullarında gerçekten komik rakamlar. O yüzden bakalım, umarım hani şeyi de tatmin eder. Tadı vesaire de tatmin eder.
Evet. Evet, insan korkuyor biraz ama <laughs> bilmiyorum.
Açıkçası şeyden bahsetmek lazım. Şey falan iyi, servis falan iyi. Gayet güler yüzlüler bence çalışanlar.
Evet. Kesinlikle.
Menüsü de çok dolu. Yani tosttan efendime söyleyeyim kebaba kadar her şey var.
Peki bu iyi mi sence?
Bilmiyorum ki, bakalım göreceğiz.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Yani iyi de olabilir, kötü de olabilir. Bilmiyorum.
Yani işte bir yerde bir uzmanlaşma olmuyor. Hani bir yerin bir şeyi iyi gibi. Bilmiyorum ya, ben açıkçası böyle mesela hem kafe, kahve yapan hem de işte fast food satan falan o tarz yerleri çok fazla beğenmiyorum. Çünkü sanki her şeyi menüde olsun diye yapmış olmak için yapılıyormuş gibime geliyor.
Her şey yarım, hiçbir şey tam değil diyorsun.
Aynen, aynen öyle.
Ha, bakalım ya, ön yargılı olmamak lazım.
Sanki bir şey de güzel değilmiş gibi geliyor ama bakalım, bilmem ne olacak.
Şeye kadar var bu arada, fırın ürünlerine kadar var yani, ekmek vesaire de satıyor. Börek börek de satıyor, poğaça börek.
Evet, evet.
Bakalım nasıl olacak. Salatası bu arada fena görünmüyor yani, standart şey, pideci salatası.
Evet. Yani
Sürekli kameraya bakmana gerek yok.
ne yapayım, nereye bak? Uzaklara doğru. Bu arada şeyde küçük oturduk ya. Böyle insan bir eğilme ihtiyacı duyuyor. Gariban gibi.
Masa pek uzak mı kaldı bize ya?
Bilmiyorum.
Şöyle yakınlaşabiliyor muyuz? Yarım çıkmıyor benim.
Zaten.
Doğru açıyı bulana kadar da zorlanacağız biraz galiba. Bu yükseliyor mu?
Bence de.
Yükseltsek ya şunu.
Yükseliyor.
Yükseltelim.
Yüksel.
Nasıl yükseliyor? Yakınlaşmıyor muydu? Ha, bu açıda mıyız? Tamam. Güzel bence ya bu açı.
Bence de.
Ya şimdi ilk videomuz olduğu için açıkçası biraz bu konuda acemiyiz. Onda ayar mesela kadraja girmeye çalışıyorduk tripodu yükseltmektense. Açıyorum ben. Ayran açmama izin var mı?
<laughs> Var.
Hastayım biraz da. Burnum tıkalı hep ya. Hasta oldum. Bakmadım da bana.
Çalışıyorum ben.
Bakmadım da.
Çalışıyorum. Tatil olduğu gün geldim işte.
Video çekmeye geldim. Bana bakmaya mı geldin? <laughs>
Kırmızı oldu.
Azım sen çok sessizsin.
<laughs> Ya ben çok gerildim.
Niye utanıyorsun?
<laughs> Utandım, bilmiyorum.
Utanacak bir şey yok. Kim izleyecek sanki bunu? Eş dost izleyecek işte.
Olsun, yine de utandım.
Utandın mı? Şöyle öpüyorum öpüyorum. Barış abi sopalamasın diyor.
Bilmiyorum.
Tanıştık falan ama. Şimdi atacaksın.
Kız babası sorunsalı.
Eşeğe falan atacaksın şimdi. Gruplara atacaksın. Takip edin falan. Barış abi görecek. Ta. Kanundan kaçınmaz. <laughs>
<laughs> Şimdi 35 liralık bir pide söylediğinizde böyle bir menü geliyor.
Evet yani biz buraya toplamda 70 lira ödedik. İki porsiyon. Ayran, pide, salata. 70 lira. Yani günümüz şartlarında açıkçası çok uygun.
Bakalım tadına da bakalım. <clears throat> Tamam yedir.
Yiyorum ben ya.
<clears throat>
Bakıyorum ilk tadımı yapıyorum o zaman. Senden bağımsız olaraktan.
Tamam. Ben de bakıyorum. Bence çok tuzsuz.
Evet, değerlendir bakalım.
<clears throat> Bence çok tuzsuzdu ve çok kıymasız. Hiç kıyma yok diyebilirim aslında. Yani hatta görünür mü bilmiyorum ama gösterebilirim. Yani şu gördükleriniz salça ve domates.
Bu arada şey falan çok iyi ya.
Ekmeği güzel.
Pidesinin inceliği, çıtırlığı vesaire çok başarılı.
Hı hı.
Ama onun dışında Ayşe'nin de dediği gibi ama doğal da olarak bence. Zaten açıkçası beklentim bu yöndeydi benim. İçerisinde çok fazla kıyma yok. Bu daha çok şeye benziyor.
Çok fazla değil, bence hiç yok gibi.
Hiç çok değil de
Hı.
ballı şeye benziyor bence bu ya. Yani tad olarak Hatay'ın biberli ekmeğine benziyor. Mesela bunu yiyince canım daha çok kıymalı pide ister.
Hı.
Çünkü kıymalı pideyi andırıyor sadece yani.
Bunu yapmışlar. Sonra da yanına yaklaşmışlar ve demişler ki sen kıymalı pidesin, tamam mı?
<laughs>
<laughs> Masaya gittiğinde kıymalı pide gibi davran. Öyle bir hali var.
Gerçekten sadece andırıyor yani kıymalı pideyi. Ama bu arada gerçekten şeyi falan başarılı. Hamuru vesaire tam benim istediğim çıtırlıkta mesela hamuru.
Evet, ekmeği çok güzel.
Üzerinin kıyması bol olsa bu mükemmel bir pide olabilir.
Hatta belki biraz zaman sonra buranın normal bu kampanyada olmayan pidesinde de deneyebiliriz.
Acaba öyle bir şey var mı harbiden? Yani mesela kampanyasız pide alsak daha mı pideye benzer? Salatasına bak bakalım.
Salatası klasik salata gibi. Yani klasik salata aslında.
Neyse salata? He.
<clears throat> Marul, havuç, mor lahana.
Sevgilim çok pataklı ya.
Yani her zaman yenilecek, her zaman sevilecek bir salata yani.
Ama 35 liraya yenir yani bu ya.
<clears throat> Ya öğrenci için güzel bence.
Yenmez diyemem.
Ya öğrenci için uygun. Karın doyurur.
Ama şöyle, aynen işte tam ben diyecektim. Karın doyurmak için yenir. Ama kıymalı pide mesela canım kıymalı pide çekiyorsa o kıymalı pide isteğini geçirmez yani. Doyuruculuk manasında ne diyorsun?
Yani bence gayet doyurucu. Hatta şöyle çok fazla kıymalı pide gibi olmadığı için daha çok ekmek yiyormuşsun gibi hissettiriyor ve bence daha doyurucu o yüzden. Çünkü hani nasıl kuru kuru ekmek yersin de hemen kesilirsin ya. Onun gibi.
Anlat bakalım planların ne şimdi bizim bu kanalla ilgili?
Ama mesela İran lokantasına hiç gitmedik. Orayı çok merak ediyorum ve genelde önünde çok insan oluyor bu arada. Görüyorum orayı ben. Merkezi de bir yerde. Yanlış hatırlamıyorsam eğer ki. Mesela orayı çok merak ediyorum. Benzerlik gösteriyor olabilir bu arada bizim mutfağımızla. Emin değilim.
En sevdiğin yemek ne?
Nohut.
Evet, biliyorum. Aa, senin en sevdiğin yemek nohut asma.
Yani.
Bizim plan var ya. Şu an afiş etmek istemiyorum. <laughs> Benim de bu arada yaprak sarma.
<laughs>
Şimdilik bu kadar herhalde ya. Daha çekecek bir şey var mı? Yok bence.
Bir de çıkışta görüşürüz. Tamam. Evet. Burada başladık, burada kapatalım dedik.
Aslında öyle demedik. Yolda çekecektik ama çeşitli sorunlar çıktı.
Burayı kapatacağım. <laughs>
<laughs> O yüzden mecburen burada kapatıyoruz. Nasıldı? Söyle bakalım.
Bence kötüydü. Bayağı kötüydü hatta. Çünkü gösterdim yani çok fazla çıkmamış da olabilir bilmiyorum. Çünkü hem ilk video olduğu için hem de yani etraftan bir yorum olur mu, bir sıkıntı olur mu diye birazcık gerildim ben açıkçası. O yüzden çok fazla da gösteremedim. Ama bence yani hiç etli pide gibi değildi açıkçası ya. Bilmiyorum. Böyle biberli ekmek gibi diyor Fırat ama ben biberli ekmek olsaydı da çok böyle iştahla yemezdim açıkçası. Yavan bir sos var gibiydi. Hani böyle nasıl denir? Tam kaynamamış bir domates sos gibiydi. Biberli domates sos ama tam da kaynamamış. Çiğ bir tadı vardı yani sosun ve sadece o tat geliyordu. Başka hiçbir tat gelmiyordu. O yüzden ben gerçekten sevmedim.
10 üzerinden puan.
10 üzerinden puanım ekmeği çok güzeldi. Gerçekten ince ve çıtırdı yani. O yüzden ekmeği için 2 puan diyorum.
Ya ben de şöyle yorum yapayım. Bu arada genel olarak video yorum yapayım ben. Bence ilk videomuz olmasına rağmen güzel bir video oldu.
Evet.
<laughs> Sevgilim üstüne ayran döktü.
Efendime söyleyeyim pidenin üstüne tuz yerine şeker döktü yanlışlıkla <laughs> falan.
Bunu söylemeyecektik. <laughs>
Böyle çeşitli şaşkınlıklar.
Evet.
Onun dışında aslında beklentilerimi çok fazla nasıl diyeyim karşılamadı diyemeyeceğim. Çünkü çok bir beklentim yoktu açıkçası. Yani çünkü 35 lira yani imkansız, 35 lira pide artı ayran bu dönemde imkansız yani.
Evet. Meraklı yani.
Ayşe'nin dediği gibi tadı zaten çok fazla şeye benzemiyordu. Yani kıymalı pideye benzemiyordu.
Ekmeği hariç bence hiçbir şey kıymalı pide değildi yani.
Ama bu arada şeyi çok güzeldi yani ekmeğinin kıvamı harbiden çok başarılıydı.
<clears throat> Evet.
Tam mesela normalde yiyeceğim bir pide de istediğim kıvamdaydı.
Evet.
Onun dışında şeyler falan aslında yani güler yüzlü falan da hizmeti fena değildi.
Bilmiyorum. Acaba kamera gibi bir şey gördükleri için mi diye de biraz düşündüm. Çünkü bir önceki gittiğimizde ama gerçi farklı bir şey vardı. Nedir o? Farklı bir garson vardı ama.
Evet yani çocuk iyiydi yani o konuda da bir şey diyemiyorum. Salatası da yani çok lezzetli bir salata değildi. Domates falan yok mesela. Ki domatesin mevsimi özellikle Antalya'dayız falan.
Evet.
Genel olarak ama dediğim gibi ya. Yani mesela canın kıymalı pide istiyorsa gidip burada yemezsin.
Doğru.
Ama öğrenciysen karnını doyurmak istiyorsan gidip orada yersin.
Evet.
Çünkü burada <laughs> bak burada pide yani burada kıymalı pide yersen canın daha çok kıymalı pide ister.
Kesinlikle.
Çünkü gerçekten andırıyor yani sadece kıymalı pideyi.
Kesinlikle. Kıymalı pidemsi.
Aynen kesinlikle öyle.
<laughs>
Diyeceklerim bu kadar. 10 üzerinden ben de 3 veriyorum.
Ekmeğine veriyorsun herhalde sadece ve güler yüzlü.
Aynen ekmek, hizmet falan aynen aynen. Bir de fiyatı mesela çok ucuz yani.
Tamam. Aynen, evet.
Öyle. İlk videonun sonuna geldik.
Evet.
Artık bir dahaki videolarda görüşürüz o zaman.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Kanala abone olmayı, efendim beğenmeyi, efendim yorum atmayı
Evet. <laughs> Evet. Evet. Kanala abone olun lütfen. <laughs>
<laughs> unutmayınız.
Başka bir videoda, diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.